Evet sevgili arkadaşlar, şu an neredeyiz biliyor musunuz? Dağkadı köyüne bağlı bir tarladayız. Dağkadılı Halil abinin köyünün tarlasındayız. Milleti görüyorsunuz. Beleş bulduğu için her şeye daldılar. Torbaları doldurmuşlar.
Şu an Endonezya'ya gidiyor.
Ne, ne, ne taşıyorlar?
Endonezya'ya doğru gidiyor. Ne taşıdığını bilmiyorum valla.
Fatma Hanım, ee, neler aldınız tarlamızdan?
Konteyner. Ben ne aldım? Patlıcan, biber, dolmalık biber, tarçınlı biber.
Her şeyi aldınız.
Ee, bir de ince biber aldım. Patlıcan aldım, kelek aldım.
Aynen. İyi, iyi günlerde inşallah yersiniz.
Hepsini aldım. Teşekkür ediyoruz tarla sahibine.
Arkadaşınız bir şey bir şey almamış.
A, o aldı, o da Biz de aldık.
Ha, aldı mı? Tamam. Herkes herkes demek ki e, beleşi bulunca dalmış tarlaya.
Aşk olsun, öyle demeseydim bari.
Olsun, ben de daldım yani. Norm, ben de daldım, normaldir.
Sen de daldın. İlk önce Uğur abi girdi bu arada.
Evet, evet, kalabalığı görüyorsunuz.
Domatesleri toplama.
Burada şimdi neyimiz var? Biberimiz var, acı biber, tatlı biber, domates var. Ondan sonra dolmalık biber var. Bakalım Sülbiye Hanım neler alıyor buradan. Evet, o da dolmalık, dolmalık biberleri alıyor. Mert abi poşet getirmemişti ama o da almış bir poşet. Dayanamadı. Nesrin Hanım da domateslerin en güzellerinden alıyor galiba. Evet, burada ko burada kocası pek anlamıyor galiba bu işten. Öğrenecek, o da o öğrenecek. Evet, şimdi geliyoruz. Evet arkadaşlar, siz ne yapıyorsunuz burada? Alıyorsunuz yani. İnşallah. Afiyetle bal şeker lokum olarak inşallah hep beraber yiyeceğiz. Evet, bu tarafta da domateslerimiz. Ben size bunları yakın çekimde göstereyim. Biberlerimiz. Biberlerimiz. Buradaki tarlada gübre kullanılmadığı söyleniyor. Bütün her şey organik. Keşke şu motor sesi olmasa daha güzel anlaşılacak ama. Evet, kavunlarımız. Kavunlar, karpuzlar. Biraz sonra bu gördüğünüz mısır tarlasına da alacağız. Mısırlarımızı da toplayacağız inşallah. Bu arkadaşların da işi gücü zaten selfie yapmaktan başka bir şey değil. Sel, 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 selfie manyağı bunlar. Neyse, onları biz rahat bırakalım. Böyle tarlanın sahibi Halil abinin olduğu yere gelelim.